Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Özün. Web sitem webdeyeral nokta net'te sahip olduğum lisanslı WordPress tema ve eklentilerin satışını yapmaktayım. Evet, yine bir hızlandırma videosu ile karşınızdayım. İşin detaylarını paylaşmak istiyorum. Müşterimiz İsmail Bey iki tane web sitesi için hızlandırma hizmeti satın almıştı. Hizmetin detaylarını web site hızlandırma sayfasından kontrol edebilirsiniz. Bu referans videoyu da bu sayfaya ekleyeceğim arkadaşlar. Şu anda iki tane daha hızlandırma siparişi kaldı. Birisini bugün e, aldım Soner Bey'den. Onu da bugün gün içerisinde bitireceğim inşallah. Arkadaşlar, müşterimizin web sitesi testcihazlari nokta com nokta tr. Öncelikle şöyle işe başlamadan önce web sitenin mobil skoruna bir bakalım. Şimdi web sitemizin mobil performansı kırk yedi, erişilebilirlik puanı seksen üç, en iyi uygulamalar doksan altı, S E O doksan iki idi. Desktop performansı ise performansı elli dokuz, erişilebilirliği seksen üç ve diğer değerler de bu şekildeydi. Bu testleri bugün aldım. Yani yedi Nisan saat on bir sıfır dörtte. <clears throat> Müşterimizin kullanmış olduğu hosting firması Turhost'tu. Turhost Türkiye'de kaliteli bir firma ama bir laf var. Başkasınınkini görmeyen kendininkini balyoz zannedermiş diye. Turhost iyi ama Turhost bu optimizasyonu kaldırmadı ve hosting değiştirmek zorunda kaldık. Müşterinin web sitesinde neler yaptım? Öncelikle gün içerisinde web sitesini yedekleyip All-in-One W P Migration'la yedeği Google Drive'a attım. Akabinde D N S değişikliği yaptık yeni hosting'de ve, e, web sitesini yeni hosting'e taşıdık. Web sitesinde görsel optimizasyonu yaptım. Optimizasyon sonucunda arkadaşlar bir nokta seksen gigabayt olan görsel boyutunu beş yüz otuz sekiz megabayta düşürdüm.
Burada bir buçuk gigabaytlık bir yer, e, kazandık. Ama, e, bu durum şu anda mevcut web site yedeğinin boyutunu büyüttü. Çünkü Imagify ile görsel optimizasyonu yaptığımızda eski görsellerin, yani orijinal görselleri saklıyoruz. Yani her ihtimale karşı. Bu da, e, web sitenin yedek boyutunu büyütüyor. Niye büyütüyor? Hani bir sekseni tutuyor. Artı üstüne beş yüz otuz sekiz ekliyor ama web sitede görünen görsellerin şu andaki boyutu beş yüz otuz sekiz. Şimdi arkadaşlar web sayfada çok fazla değişiklik yaptım. Bu web sitenin normalde orijinalde nasıl göründüğünü şöyle göstereyim size. Şimdi normalde web sitenin header kısmı bu şekildeydi. Header yapısı da böyleydi. Şuradaki bu yapı kontrast problemlerine neden oluyordu. Artı burada Smart Slider üç, e, slide eklentisi ile bir slide hazırlanmış ama tek bir slide. Tek bir slide varsa arkadaşlar slide kullanmaya gerek yok. Ben bu alanı şu şekilde bir alana dönüştürdüm. Arkaya kendi işleriyle alakalı bir devre görseli, premium bir görsel indirdim. Bu görselin üzerine Photoshop'la bir siyah renk ekleyip opasitesini, yani transparan değerini, bakın şöyle göstereyim. Orijinal görsel bu. Üzerine bir siyahlık ekleyip opasitesini yüzde altmış yediye düşürüp böyle bir görsel elde ettim. Bunu farklı kaydedip web sitesine yükledim. Yani web site W P Bakery kullanılarak, e, hazırlanmış bir web site. W P Bakery gerçekten beni benden aldı. Müşterinin web sitesinde bir, e, footer yoktu. İşi bitirdikten sonra, e, içim el vermedi. Oturdum footer tasarladım. Yemin ediyorum yani inanır mısınız bilmiyorum. Şu footer'ı tasarlamak iki saatimi aldı arkadaşlar. Az önce sabah ezanı okundu. Uyuyamadım. Yani uyumak istemedim. Saat yedi buçukta da kalkıp, normalde uyumuş olsaydım yedi buçukta kalkıp yedi ellide servise binip işe gideceğim. Muhtemelen yatmayacağım. Saat altıya yirmi var. Şu footer'ı tasarlamak, e, iki saatimi aldı. W P Bakery gerçekten, e, Elementor'a nazaran çok daha hızlı bir, e, editör ama yani Allah Elementor'u icat edenlerden razı olsun. Onlara İslam'la tanışmayı nasip etsin. Elementor'la şunu yapacak olsam beş dakikamı ya alırdı ya almazdı ama bu iki saatimi aldı. Sonra arkadaşlar Burada işte ürün kategorileri görünüyor. Görüldüğü üzere. Aşağıya doğru indiğimizde burada web sitelerine ait üç tane görsel var ve burada dönen yaklaşık otuz altı tane logo vardı. Burada zaten footer yoktu. Ben e, bu tasarımı slide'ı iptal ettim. Öncelikle header'ı böyle bir yapıya dönüştürdüm. <clears throat> Çünkü mevcut buradaki yapı kontrast sorunlarına neden oluyordu. Yukarıdaki kon, e, sosyal ikonları iptal ettim. Bunlar da birbirine çok yakın olduğu için e, yine S E O tarafında sorunlara neden oluyor. Çünkü tıklanabilir öğelerin birbirine çok yakın olması uygun görülmez. Çünkü müşteri hani mobilden tıklayacağı zaman atıyorum işte Facebook yerine Twitter'ı tıklayabilir vesaire, onu ayarlayamazsınız. Onun için header'da böyle bir yapı kullanmak doğru değil. Ben de buradaki e, sosyal ikonları iptal edip buraya telefon ve e-posta koydum. Header'ı düzenledim. Slide'ı iptal edip buraya sabit bir görsel koydum. Ve bu başlığı H bir olarak ekledim. Ürün kategorilerini bu şekilde ekledim. Altına bir mesaj yazdım. Ve bunun görüntülenme şeklini değiştirdim. Aşağıda e, <clears throat> web sitelerine gösterilen alanı değiştirdim. Ben tasarım yaparken satırları farklı renklerle ayırmayı seviyorum. Tek bir renk kullanmayı uygun bulmuyorum. Yukarıda açık bir gri renk varken onun altında beyaz bir alan kullanaraktan burada bir renk geçişi yaptık. Sonra buradan yine griye geçtik. Buradaki dedim ya otuz altı tane logo vardı. otuz altı logonun burada olmasına gerek yok. Ben buraya işte, e, kaç on beş yirmi tane görünmesini sağladım. Müşteri mi bilgilendireceğim. Burada varsayılan olarak gösterilmesini istedikleri logoları kendileri ayarlayabiliyor olacaklar. Eğer daha fazla referansa ihtiyacı varsa ziyaretçi buradan tüm referanslara göz at deyip zaten müşterinin referanslar sayfasına gidebiliyor. Ve akabinde tasarlamış olduğum kendi kurumsal renkleriyle uyumlu bir footer, böyle olması çok daha uygun. Buraya bağlantılar diye bir menü attım. Bağlantılar menüsünü istedikleri gibi değiştirebilirler. Kurumsal diye bir menü oluşturdum. Bunu da istedikleri gibi değiştirebilirler. Kategoriler menüsünü istedikleri gibi değiştirebilirler. Sosyal ikonları bakın buraya koydum arkadaşlar. Ee, bu şu anda Türkçe web sitenin, e, ana görünüm şekli. Henüz müşterinin haberi yok. Müşteri bu tasarıma okey verirse aynı tasarımın İngilizce versiyonu da kendileri için hazırlayacağım. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi çalışmamız bu kadar. Web sitemizin bir e, Bismillah diyerek şöyle bir görüntüleyelim. Açılma hızını görüyorsunuz. Şimdi bir de hız testlerimizi yapalım ve videomuzu bitirelim.
Evet arkadaşlar, sizin de benzer problemleriniz varsa, web sitenizin yavaş çalışmasından şikayetçiyseniz, e, hizmetimi tavsiye ederim. Eğer yapacağım tüm bu çalışmalardan memnun kalmazsanız ödediğiniz ücreti koşulsuz şartsız geri iade alabilirsiniz. Web sitenin, e, mobildeki değerlerini yüz yapmak için tüm gece boyunca çalıştım. Yani sadece web sitenin çok hızlı çalışması bile müşteri için yeterliyken ben bununla yetinmeyip her şeyle tek tek ilgilendim. Mobildeki durum şu anda bu. Masa üstündeki durum da şu anda bu. <laughs> Yine bakınca gülmeden edemiyorum çünkü. Ya böyle hani bir hizmet üretirsiniz, dersiniz ki ya ben bu işi satarım ya da ben bu işi yaparım dediğiniz şeyi yaptığınızı görüp insanların buna teveccüh gösterip talep ediyor olmasına verdiği mutluluk kesinlikle arkadaşlar bu parayla ölçülebilecek bir haz, e, vermiyor insana. Bunun verdiği mutluluk gerçekten çok başka. Yine gururla gösterebileceğim bir işi, e, yapmanın mutluluğu içerisindeyim. Bunun şimdi görsellerini vesairesini hazırlayıp web sitemde paylaşıyor olacağım. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler.